Rüyada yün kuşu görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Yün kuşu görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada yün kuşu görmek. Yün kuşu, rüyada görülen bu kuş, köle, kadın, cariye veya mala delalet eder. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.